Köyümüzün dağlarından topladığımız dağ çayını ilk önce kurutuyoruz. Daha sonrasında da içindeki yabani otları alarak temizleme aşamasına geçiş yapıyoruz ve en son kırarak içmeye hazır hale getiriyoruz.
Ben hatırlamam adam hatırlar.
Dağ çayının bilinen faydaları: kalp sağlığını korur, kan şekerini düzenler, kilo kontrolü, beyin fonksiyonlarının artmasını sağlar, kanser riskini azaltır, bağışıklık sistemini güçlendirir, yaşlanmayı yavaşlatır, hazımsızlık için birebirdir arkadaşlar. İdrar söktürücü özelliği vardır, strese iyi gelir. Dağ çayını ağzı kapalı bir kapta, serin, kuru bir ortamda saklamanızı öneririz. Biz de büyük büyük kovalara koyuyoruz. Ağzı kapalı şekilde kilerimizde saklıyoruz. Bu şekilde bir yıl tazeliğini koruyacaktır. Dağ çayını demlemek istiyorsanız demliğinize suyunuzu koyup kaynadıktan sonra bir tutam dağ çayını alıyoruz. İlk etapta sudan geçirelim çünkü oldukça tozlu oluyor. O nedenle bir kat sudan geçirip kaynamış su içerisine atıyoruz. Ağzını kapatarak beş dakika demlenmesini bekledikten sonra tüketebilirsiniz. Günde en fazla üç fincana kadar tüketebilirsiniz. Bir hafta içtikten sonra ara vermenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Biz de dağ çayı demlediğimizde tekrar story şeklinde yayınlayacağız. Takipte kalın. Hoşça kalın.